Gazze'de insanlık ölüyor odun! Uyan! Gazze'de iyilik ölüyor odun! Duyuyor musun ey odun? Duy beni odun, duy! Gazze'de ölen insanlar değil, vicdan ölüyor, merhamet ölüyor, iyilik ölüyor, öldürülüyor odun! Sen halen daha çocuğunun elinden tutup çarşı pazar mı geziyorsun odun? Odun kalk odun kalk! Allah sana cihat emretmedi mi odun? İnsanlar açlıktan ölüyor odun! Evlerini başına yıktılar! Dükkanlarını başına yıktılar! Yaşamalarını bırakmadılar! Göğsünü siper ederdin mermiye! Neredesin odun? Odun! Sıcacık evinde sıcacık yemekler mi yiyorsun odun?
Hem sanatçı hem de bir akademisyen olarak Gazze'deki bu katliamları artık yüreğimiz dayanmıyor. Sanat yapamaz olduk, çiçek böcek boyayamaz olduk. Hani artık orada Gazze'de bebeklerin öldürülmesi, annelerin öldürülmesi, masum insanların katledilmesi yüreklerimizi dağılıyor. Artık bu soykırımın bir an önce durmasını istiyoruz. Artık Gazze'de akan kanın durmasını istiyoruz. Artık Gazze'de süren açlığın durmasını istiyoruz. Elimdeki bu odun metaforuna Gazze'de süren katliamları anlatmaya çalışıyorum. Ve de bu hani odun kelime anlamıyla kaba, anlamayan, dinlemeyen, anlatsan anlamaz, dinletsen dinlemez diye oduna bu katliamları anlatıp bu duyarsızlığını insanlara sergilemeye çalışıyorum. Türkiye'nin birçok yerinde Gazze ile ilgili gösteriler düzenledim. Özellikle hani Ankara'da çok güzel bir gösteri yaptık. Üniversitede öğrencilerimle birlikte de yapıyorum. Ve de bu durum hani artık bir an önce bu Gazze'deki soykırımın bitmesi, Gazze'deki ölen bebeklerin, özellikle masum bebeklerin anne sütü içmeden ölüyor bebekler. Çocuklar aç karnına ölüyorlar. Cennete gidince karınlarını doyuracaklarını düşünüyorlar. Anneler bebeklerini kestikleri tırnaklardan tanır vaziyete gelmiş. Hani bu artık bu soykırım bitmeli, artık buna insanlık dur demeli. Özellikle dünya liderleri bu soykırımı durdurmak için gerekiyorsa silah Ve bu soykırım acilen durmalı. Artık hani hem bizlerin hem Gazze'lilerin insanlığın bitmesi, merhametin bitmesi, iyiliğin bitmesi, kötülüğün hani İsrail üzerinden kötülüğün dünyaya hakim olmasına bir dur demek için geçmişteki Picasso gibi, Leonardo da Vinci gibi birçok ünlü sanatçılar gibi insanlığın iyiliğe yönlendirmek için bir performans gösterisi düzenlemeye çalışıyorum. Hani kundakta sardığım bebekler, bu duyarsız insanlığın da bebeklerinin öleceği, bir gün gelecek onların da bebeklerinin öleceği. Gazze'de çokça yüz binlerce bebek öldü. Gazze nüfusu özellikle çocuk ve bebeklerden oluşuyor. Bu duruma hani bir tepki göstermek amacıyla insanların evlerini yıktılar. İnsanlar çadırlarda yaşamak zorunda kalıyorlar. Hatta çadırlarda bile yaşayamayıp kuzeyden güneye, güneyden kuzeye göç ettiriyorlar ve de aç karnına bunu yaptırıyorlar. İnsanlar açlıktan ölüyor, insanlar susuzluktan ölüyorlar. Elektrik yok, hiçbir şey yok. Bu hani yaşadığımız bu 21. yüzyılın sonunda böyle bir şeyin olması hiç doğru değil. O kadar dünya üzerinde akademik tezler yazıldı. İnsanlık üzerine, sosyal bilimler üzerine, hani çocuk gelişimi üzerine, bebekler üzerine, tarih üzerine o kadar kötülükler ve iyilikler yazıldı. Halen daha bu yazılan tezler, bu makaleler insanları yola getirmedi ve de böyle büyük bir katliama insanların seyirci kalması hiç doğru değil. İnsanlık artık bu vicdanı, merhameti ve Gazze'de ölen iyiliği kurtarmak için harekete geçmesi gerekiyor.
Yapsa da kardeşlerimle birlikte ölmek için gidiyorum odun. Miraç kandilini kutlarken en büyük demek. Allah en büyük. İsrail'in bombalarından da büyük. Odun! Cehenneme odun olmaz. Odun olun. Gazze ölüyor.